Avustralya'nın Victoria eyaletinde farklı belediyelerde encümen üyesi olarak görev yapan üç Türk politikacı oluşturdukları yeni grupla Türklere daha iyi hizmet vermeyi planlıyor.
Avustralya'nın Victoria eyaletindeki belediyelerde meclis üyesi olan Türkler güçlerini birleştirdi. Bir araya gelen Hume Belediyesi'nden Adem Atmaca, Brimbank'ın eski belediye başkanı ve encümen üyesi Nazlı Süleyman ve Maribyrnong Belediyesi meclis üyesi Selçuk Şanlı'nın hedefi Türklere daha iyi hizmet vermek.
Üç belediye e, encümenin arasında daha fazla iş bağlantıları kuracağız. Ve çok önemli bir şeydir bu Türk toplumu için. Yalnız Brimbank'te değil, ya Hume ya Maribyrnong'da ama Victoria için çok önemli bir şeydir bu.
Bugün Adem Atmaca ve Nazlı Süleyman arkadaşlarımızla toplantı yaptık. Beraber aramızda nasıl bir diyalog sağlamlaştırmak için.
Hume Belediyesi'nden Adem Atmaca da gençlere hizmet edeceklerini söyledi.
Ve geleceğin gençlerini e, makamlarını yetiştirmek. Bu iş sahasında, politikada, e, üniversitelerde liderlik olsun. Bu konuda gerçekten onlara destek olup ve onlarla beraber alışveriş fikrinde bulunup e, onların bu yolları kolayca nasıl aşabileceklerini, bizim çektikleri zorlarımızın, tecrübelerimizi dayanarak onlara yardımcı olmak olacak.
Güçlerini birleştiren Türk politikacıların ikinci hedefi ise yerel düzeyi aşıp federal düzeyde aday olabilmek.